Dosya menüsünde bulunan İçe Aktar seçeneği, etkileşimli tahtada ya da U S B bellekte bulunan herhangi bir resim, müzik, video, P D F belgesi, Word belgesi gibi dokümanları çalışma alanına aktarmak için kullanılır. Dokümanlar nesne olarak eklenirse taşıma veya boyutlandırma işlemleri çok kolay bir şekilde yapılabilmektedir. Arka plan olarak eklenen dokümanlar sayfa arka planı olarak kalır. Eklenecek doküman P D F ya da Word dosyası gibi sayfalardan oluşan bir materyal ise doküman seçildikten sonra gelen pencerede varsayılan olarak tüm sayfalar seçili olmaktadır. Eklenmesini istemediğimiz sayfaları iptal ettikten sonra içe aktar seçilir. Doküman çok sayfadan oluşuyorsa açılması zaman alabilir.